Ben deliyim galiba.
Ben biliyordum zaten.
Ben de biliyordum.
Ne zaman?
18'ime girdikten sonra söylemiştim sana bunu.
Evet, söylemiştin.
Sahi mi?
Sahi ya. Öyle.
Sen abime yoksa yalancı mı demek istiyorsun?
Ne yapacaksın gelip?
Ya PlayStation oynarım ya da sokağa çıkıp futbol oynarım.
Ben de babamla saklambacılık oynamak istiyorum.
Bilmem. Belki de verir.
Vermezse sıka sıka alırım.
Ben de sıkmak istiyorum.
Nereye?
Boklu dereye. <laughs> Tövbe tövbe.
Ben de gelmek istiyorum boklu dereye.
Utanırım.
Utanma kız.
Ben de utanırım.
Aptal! Seni sevmesem burada ne işim var?
Bilmem, belki de eşyalarımı çalacaktın.
Evet. Geçen hafta da oyuncağım kaybolmuştu.
Dedim sana.